Öncelikle Lightbox ne işe yarar ondan söz edelim. Lightbox web sitemiz içerisindeki görsellerin, videoların e, küçük haldeyken üzerine tıklandığında orijinal boyutunda açılmasını sağlayan bir JavaScript kodu. E, ben daha öncesinde böyle bir şey yaptım. Ona bir bakalım hemen. Daha iyi anlamamız açısından. E, gördüğünüz gibi ben yüz elliye yüz boyutlarında on adet fotoğrafımı konumlandırmışım. Üzerlerine tıklandı, tıkladığımda gördüğünüz gibi fotoğrafın orijinal boyutlarının açıldığını görüyoruz. Ve burada benim ileri tuşum var. Geri gelebiliyorum ve fotoğraflar arasında gezinti yapabiliyorum. Sol alt köşesinde e, toplamda kaç fotoğraf olduğunu ve şu anda biz kaçıncı fotoğraftayız onun bilgisi yazmakta ve sağ alt köşesinde ise fotoğrafı kapatmak için bir çarpı e, butonumuz bulunmakta. İstersek buna basarak, istersek de fotoğrafın dışına tıklayarak çıkabiliriz. Şimdi e, sizinle birlikte nasıl yaparız en baştan onu anlatacağım. Öncelikle Lightbox'ı indirelim. Direkt Google'a yazdığımızda ilk çıkana tıklayacağız. Böyle bir ekran gelecek. Gördüğünüz gibi zaten example, download, how to use. İşte nasıl kullanıldığı zaten burada yazmakta. Biz buradaki kodları alacağız zaten. Download'a gelerek tıkladığımızda böyle bir ekran çıkacak. Siz bunu kaydettiğinizde, ben daha öncesinde indirdim. Böyle bir dosya gelecek. Tabi RAR'da gelecek. Çıkarttığımızda, tekrar girdiğimizde beş tane dosya göreceğiz. Zaten içindeki indeks dosyası da kendi web sitesindekiyle aynı. Ee, bu ikisi bizim işimize yaramayacak. Tabi e, gerçi indeksteki, indeksteki kodlar alacağız onları. Eğer internet bağlantınız yoksa daha sonra başka bir yerde kuracaksınız. Silmeyin, kalsın. Şu üç dosya bizim işimize yarayacak. Bakalım ne varmış? İçinde C S S kodları var. Image gördüğünüz gibi. Ve JavaScript kodları. Tabi ben şu üçünü alıyorum. Kopyaladıktan sonra tabi önce bir site tanımlaması yapacağım. Dediğim gibi burada çalıştığım için. Ee, ben daha öncesinde yapmıştım tabi bunları. Benim C S S'im vardı. Gerçi e, gördüğünüz gibi şöyle yapayım. Lightbox ve Screen kod, e, JavaScript kodları, C S S dosyaları. Ben zaten daha öncesinde kendim de yazmıştım birkaç bir şey. Bunları aldım. Direkt bunun içine attım. Ee, siz sıfırdan başlıyorsanız, başka da yazmadıysanız direkt atabilirsiniz. Image dosyası da e, ben görseller açmıştım. Benim görsellerim burada. Ama image'i de ayrıca attım. Çünkü içinde işte kapatmak için e, image var. Ondan sonra ileri, yüklenirkenki hali. Bunlar işinize yarayacak. JavaScript zaten hiç ellemedim. Direkt attım onu. Bu şekilde Lightbox e, kurulumu bu şekilde. Ve bunu aktif etmek gerekecek. Aktif etmek için de Ee, head, evet head burada. Gerçi ben eklemiştim bunları gördüğünüz gibi. Böyle bir sayfa açtım sıfırdan. Yani içerik kısmına ekleyeceğiz birlikte. Gördüğünüz gibi bunda head kısmında hiçbir şey yok. Ama bunda var. Ben ne yapacağım şimdi burada? Direkt hiç onunla uğraşmadan sıfırdan nasıl yapacağız? Buradan index'e geleceğim. How to use'dan İlk önce şu ikisini alacağım. Tekrardan şöyle head'in içine ikisini ekledim. Ve bu da benim işime lazım. İşime yarayacak. Bunu da şunların şu iki tane kodun altına kontrol V ile yapıştırıyorum ve kaydediyorum. Kaydedildi. Evet, e, çağırması bu şekilde. Artık bizim bununla bir işimiz kalmadı. Kapatabiliriz. Şimdi design kısmına gelip tabii önce şu divimi ben bir göreyim. Arasına yazayım ki şimdi tablo ekleyeceğim burada tam oturması için. Şimdi insert'ten table e, bire beş, zaten toplamda beş tane fotoğrafım var. beş satır yeter bana. Bunu ben şöyle büyüteceğim. Şimdi gördüğünüz gibi tablom oluştu. Daha düzenli e, konumlandırma elde etmek için. Ben daha öncesinde yüz elli yüz boyutlarında Photoshop'ta bunları ben boyutlandırdım. Teker teker sürüklüyorum. Burada alternative text diyor. Alternative text'te e, resmin yani görselin üzerine gel, gelindiğinde, yani küçük e, küçük yani, yani görsel şu an küçük. Üzerine geldiğinde çıkacak yazı. Firefox'ta bu görünmüyor ama Internet Explorer'da görünüyor. İster yazarım ister yazmam. Bu yani size bana kalmış bir şey. Ben görsellerimi teker teker sürüklüyorum. Gördüğünüz gibi e, şu an hepsi aynı boyutlarda. beş tane görselim var. Bunlar da büyük halleri, orijinal halleri tıklandığında büyüyecek. Şimdi şu an ortada konumlandırdı. Ben bunu ortada istemiyorsam tabloyu seçeceğim öncelikle. Rows'umu iki olarak artıracağım. Şunu sürükleyip sürüklediğimde en üstte göreceğim. Ama ben alttakileri istemiyorum. O yüzden e, kısım e, pardon sınırlarını yani borderlarını bir oldu, e, bir şu an bir kalınlığında, ben sıfır yaptığımda gördüğünüz gibi yalnızca nokta nokta oluyor. Bu bizim sınırları görmemiz açısından sadece biz görebiliyoruz Dreamweaver'da. Görüntülerin internet sitesinde görünmeyecek. Baktığımızda evet e, kenarlık bizde var ama görünmüyor. Şu D D'leri sileceğim şimdi zaten. Görmem açısından eklemiştim.
Şimdi ben bunlara yani tıklandığında büyümesi için link vereceğim. İlk resmimi, görselimi tıklıyorum ve isterseniz burada kendinize de kod yazabilirsiniz, link kodunu. Ya da buradan tutup sürükleyip de yapabilirsiniz. Hangisi kolayınıza gelirse. Benim işime böyle geliyor çünkü bayağı da eğlenceli hem de. Ve dördüncü, aynı şekilde beşinci için de yapıyorum. Yani kolayınıza hangisi gelirse onu yapacaksınız. Şu an bağlantılı, e, bağlantı verme işlemini yaptık. Bir tekrar ön izleme yapalım. Gördüğünüz gibi böyle bir ekran çıkacak ve pek hoş olmadı. Ee, daha öncesinde yapmışsınızdır, biliyorsunuzdur. Pek hoş değil. Yani işte kullanış, e, kullanıcı açısından hiç kullanışlı değil şu an. İşte Lightbox'ı bu yüzden kullanacağız. Tıkladığımızda resim büyüyecek. Sayfadan bağımsız bir şekilde ve başka bir yönlendirme olmayacak. Ama onu yapalım. Onu yapmamız için de Split'e geliyorum. Buradan ben ilk fotoğrafını seçtim. Gördüğün gibi bağlantı verdiğim kısma, hani şu an orijinalde bir de e, küçük bir bağlantı verdik. Tıklandığında büyük açılacak orijinal. Hemen tırnakla kapattıktan sonra ben buraya rel eşittir tırnak açtıktan sonra Lightbox yazacağım. Lightbox'tan sonra tırnağımı kapatacağım. Şimdi aynı işlemi diğer için yapacağız. A href burada. E, görmeden açısından yapıyorum. Tekrar rel eşittir tırnak açtım. Light Lightbox'tan sonra kapattıktan sonra şimdi bir ön izleme yapalım. İlk ikisi için olmadı. Bakalım hatamız neredeymiş. Evet, burada H kullanmamışım. Burada da T kullanmamışım. Evet. Ufak bir yazım hatası. Evet arkadaşlar, istediğimiz sonucu elde ettik. Gördüğünüz gibi ama burada ileri tuşu yok. Aa, işte ona olması için de grup ekleyeceğiz. Kapattıktan sonra ikinci resim için yapıyorum. Bunda da ileri geri yok ama kapatmak var. Ama üçüncüsünde yok. Niye yok? Çünkü daha bunda gördüğünüz gibi hiçbir işlem yapmadık. Bu ikinci fotoğrafımızdı. Bu üç. Üçüncü de bu. Burada. Bunda hiçbir şey yok. Bunu da hemen rel eşittir. Hemen aynısını yazıyorum. Aslında kopyalayıp da yapabilirsiniz ama hiç denemeyin. Çünkü bu şekilde e, yazarak eliniz de alışacak. Gözünüz de alışacak. Tekrar yazıyorum tırnağımı açmayı unutmadan. Evet. Lightbox. Yine H'yi unuttuk. Biraz karmaşık tabii İngilizce olduğu için. Bunu artık bol bol yazarak açacağız.
Lightbox deyip tekrardan kontrol ediyorum, bakayım doğru mu yazdım mı diye. Evet, tamam. Şu an bir sıkıntı yok gibi. F on iki yaparak bakıyorum. Evet, şu an çalışıyor tıklandığında. Ama bizim istediğimiz bir de tıklandıktan sonra resim arasında gezinti yapmak. Onun için ise Lightbox yazdıktan sonra, tabii tırnak tırnaktan çıkmadıktan sonra köşeli parantezler içerisinde grup yazmak. Aynısını alttaki için de yapıyorum. Grup yazıyorum ve şimdi bir ön izleme yapıyorum. Aralarında karşılaştırma yapacağım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, ileri gitmek için, yani fotoğraf, fotoğraflar arasında gezinmek için bir e, tuşum çıktı, butonum çıktı. Tıklandığında gördüğünüz gibi geri var ama ileri yok. İleri olmaması gayet normal çünkü diğer fotoğraflar için herhangi bir şey kullanmadık. Şimdi onlar için de kullanacağız. Şimdi üçüncü resimde zaten bunlar karışık olmuş, az önce de açılmadı. Tekrar buraya grup yazıyorum. Aynı işlemleri diğerleri için de yapacağım. Şu an hiçbir hata, olmam hiçbir hata olmaması gerekiyor. E, hata var çünkü bizde beş resim vardı. Burada üç resim olmuş. Bu büyük ihtimal yazımdan kaynaklanıyor. Lightbox group. Evet, burada tırnak koymamışız mesela. Gördüğünüz mavi oldu zaten. Lightbox. Evet, burada da H ve T yerleri yanlış. Bu sefer yenilediğimizde evet, istediğimiz sonuç. Toplamda beş fotoğrafta birincisindeyiz. İleri diyoruz. İleri, ileri, ileri ve geri. Evet, yapmamız gereken buydu. İstediğimizi elde ettik. Evet arkadaşlar, Lightbox yapımı, kullanımı bu şekilde. Takıldığınız bir yer olsa yardımcı olmaya çalışacağım. Videonun altında yorum olarak yazarsanız elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışırım, yardımcı olmaya çalışırım. Çalışmanıza kolaylıklar diliyorum. Esen kalın.